Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlık sıhhat yerindedir. İyi kodlar yazıyorsunuzdur. Yazmıyorsanız da yarın yazacaksınızdır umarım. Şimdi projenin podcast app'in son kısmı diyelim, bu UI anlamındaki detay sayfası. Detay sayfasında arkadaşlar, buradan kartın detayına geçtiğinde aslında böyle bir UI hazırladım. Bu UI'da şöyle bir tane library cache'e ekleme kodu yazdım. Burada aslında müziği de cache'e ekliyorum bu arada. Burada bir speed rate diyalogumuz var. Burada bir ileri gelme sarma şeylerimiz var ve bir play butonumuz var. Buradaki ana sayfanın yaptığı logic ise şu. Burada bir müziğim var MP4 olarak. Bu MP4'ü log indiriyor. Aslında stream yapabiliyor. Stream olarak çalıştırıyor. Ve ben bastığımda aslında burada gidip bu stream'e başlayıp şu an tabii siz buradan sesi duyamayacaksınız ama şurada 001 geldiğinde geldiğini anlıyorsunuz zaten. Bana çok geliyor ses de. Güncellediğini ve ekranda aslında bir tık podcast, yani Spotify vibe'ı vererek aslında bir ekran yapmış oluyoruz. İşin özeti bu ekranda bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelin bakalım home detay sayfamızı konuşalım. Bunun backend'i de burada zaten. Şimdi arkadaşlar, home detay sayfamız demin aslında incelediğimiz home'a istinaden biraz daha derli toplu bir sayfa bizim için. Home detay sayfamızda bizim neyimiz var diyeceksiniz arkadaşlar. Bir home detay view bizi bekliyor. Bu noktada canvas'ı kapatıyorum artık. Bu noktada aslında gördüğünüz gibi bir aslında yine genel kullanımda bir private lazy varla bir kullanım sizlerle birlikte. Hani ben let'liyi de seviyorum ama genel olarak hani bu tercih ediliyor. Tabii haklılar. Objeler, UI objeler daha ekranda render olduğu için ve daha UI anında çağrılması gerektiği için mantıklı. Ondan dolayı burada bir önce UI objelerini tanımlamamız var gördüğünüz gibi. Burada bir setup view kodumuzla ekranın kodunu yapıyoruz. Burada bir çekim tanımlama yapmışız. Bir delegasyon üzerinden home detaylı haber verme kodumuz var burada. İşte burada o duration label hatırlıyorsanız şuradakinin güncellenmesi var. Presenter haber veriyor. Onlar var. Title'ı güncelleme var. Ondan sonra buradan back buton, şu yukarıdaki back buton şimdi yok gerçi, ona bastığında durumlar var. Play butonuna bastığında hareketlendirme var. Bakın git diyorum. Delegasyonla git, müziği başlat, durdur. İşte müzik playing falan filan. İlerlet, geri gel. Bu butonların hepsi gördüğünüz gibi delegasyon üzeri aslında presenter'ım ben. Aslında ben şu an view'um presenter'a diyorum ki kardeşim müzik de add the library, yani git bunun cache'ini ekle. Ondan sonra burada run on main, işte UI'deki ana objelerim var. Yine bu run main kodlarını görebilirsiniz. Gelen duruma göre UI objelerimi güncelliyorum. Bunun dışında burada başka bir şey var mı? Yine burada SnapKit kardeşimin bütün özelliklerini kullanıyorum. Tertemiz. Yani böyle sağdan soldan nereye gidecek, kim nereye gidecek, bunların kodlarını burada veriyorum. Bu da gayet benim sevdiğim bir kullanımdı. Bunu da buraya koydum. Şimdi arkadaşlar, Gelelim biz devam edelim. Aslında hani alışkanlık olduğu için bir önceki videodan da çok fazla hani detaya girmeden hani alttan yukarı devam edeyim. Interactor'ümüz var. Bu projede, bu katmanda interactor oldukça sık kullandım aslında. Şunları bu ben de bu kısa yol vardı, unuttum ya hangisi olur, neyse. Şimdi burada arkadaşlar bizim ana objelerimiz zaten interactor'ün içerisinde biz neler yapıyoruz? Önemli olan bu. Şunun bir şeyi vardı, şöyle yapınca kapatsana ola. Neyse. Biz arkadaşlar şimdi interactor'da add library'miz var. Demin size göstermiştim. Cache'e ekleme var. Aa, komple gitti. Cache'e ekleme var. Start et, ne var sonra bizim? Sonra bizim bir müzik manager'ımız var. Şu müziğin o streaming işlemlerini yapan. Orayla interaksiyonunu yapma ve bir haber verme işlemleri var. İşte kontrol etme, database'e ekleme. Ondan sonra bir data publisher yapımız var. Bundaki amacımız da aslında ekranı combine üzerinden haberleşmesini sağlamak. Sonra bir müzik manager'la da aslında o ekrandaki o müzik hareketlerinin yönetimini sağlamak. 3 aşağı 5 yukarı buradaki özet bu şekilde. Şimdi şöyle bir ufak üzerinden geçerek ilerleyelim arkadaşlar. Öncelikle isterseniz şu şeye bakalım birlikte. Bunlardan ziyade Music Manager katmanı. Çünkü burası birazcık şey bir katman. Biraz daha böyle spesifik bir katman. Arkadaşlar burada biz aslında bir burada AV font şeyini kullanarak aslında biz müzik zaten direkt Swift yani uikit kendi içerisinde destekliyor. Burada aslında bir URL verdiğinizde bunu stream yapıp kendisi burada bunu sağlayabiliyor burada. Burada işte cancel etme, notification center logic'leri vesaire var. Bu konseptin içinde aslında biz işte ilgili dinleme, bakın observer ekle dinleme, stop etme, play yapma. Bir müzik manager'da birçok şey aslında burada kullanıyor, yapabiliyoruz. Burada işte çeşitli işte bunu yaparken birkaç tane durumunu kontrol etmek gerekiyor. Seek müzik, ileri gelme, geri gelme falan filan. Bunların hepsi burada var. Bu cancelable üzerinden eğer başka bir yerde başlatılmışsa bunu durdurmamız açısından vesaire burada ya da başlamamışsa yani dinleme, bunu durdurma işte. Bunu durdurmak için yapmıştım. Yine notification haber gelirse için gerçi de. Ondan sonra burada bir de şöyle bir şey ekstradan yapmıştım. Eğer cache'e eklemişsem lokalden ekleme, read from local şeklinde bir kod yazarak da lokalden de git bak böyle bir şey varsa yap demiştim. Şu Active Session'da lokalde yine bir şu an çalışan bir şey var mı? Bunu kontrol ediyor. Aslında 3 aşağı 5 yukarı buradaki Music Manager kodları bu şekilde. Tabi daha detayına bakarsınız ama o güzel çalışıyor bu arada. Yani temiz bir şekilde o kod ekranı anlamlandırabiliyoruz. Şimdi bu Music Manager aslında bu Music Manager artık çalıştığını varsaydığımız senaryoda biz şunu yapıyoruz. Adam yani client oradan müzik herhangi bir butona bastığında bu Music Manager'la haberleşerek kardeşim git işte kontrol et. Öncelikle bu et bunu geç et library'yi. Stop Music Playing mesela. Zaten elimde Music Manager'a pause diyorum veya durdurmak stop kodu, ileri sarma kodları veya işte Start Music Player deyince görüyorsunuz, şimdi açacağım.
İşte fetch from local or remote vesaire, Music Manager continue vesaire. Burada bağlayıp aslında local or remote'dan çek, bağlama. Yani buradaki kodların temel konsepti aslında şu. Ben buradan datayı çektiğimde lokale yazıyorum ve lokaldeki URL'ü kontrol edip müziği lokalden başlatmasına yönelik bir kodlama yapmayı düşünmüştüm. Ona istinaden buradaki kodları yazdım. Sonra bu presenter'a yine haber verme logic'leri var. Add the database, bunu da aslında bir önceki videolarda bir zaten realm yapısı kurmuştuk. Burada da arkadaşlar adamın, yani client'ın seçtiği hareketi realm'e ekleme kodumuz var. O da zaten basit podcast realm diye bir şey zaten önceden burada hazırlamıştım. Hani burada koda bakabilirsiniz. Realm kodunu yine önceden anlattım. Videolarda var. Tekrar tekrar girmeyeceğim buraya. <clears throat> Burada database ekliyorum. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok aslında. Buradaki en temel olay, bakın listen, bunu kullanmamışız zaten bu yukarıdan belki ya da ha bu müzik protokolden, eğer bu şey Music Manager'ın protokolü bu. Eğer Music Manager herhangi bir hareket verirse, hani hareket değişti vesaire. Bakın UI'yi güncelletiyorum. Bir de şu Shared Data Publisher'la da bunu dinleyenlere haber vermesi için bir yapı kurdum. Onu da anlatacağım şimdi. Yani genel özetle bu şekilde. Burada amacım database'e kaydetmek, Music Manager'ı start vermek ve başka bir şey yok aslında buradaki genel konseptte. Bir şu Data Publisher olayı önemli olabilir. Bu Data Publisher'da da arkadaşlar şunu yapıyoruz. Bizim aslında ekranda benim kafamda şöyle bir şey olmuştu. Onun tabii yine orada biraz daha bir şey var da kaldı o biraz. Hani ben buradan bastığımda buradan devam etsin şeklinde bir yapı düşünmüştüm aslında bakıldığında. 3 aşağı 5 yukarı yaptım ama sonrasından dediğim gibi çok bazı şeyler ara verdim falan filan derken devam edemedim. Ama şöyle söyleyeyim, hani konseptim şuydu. Bir sayfadan arka sayfaya, bunu dinleyen bir sayfa haber vermesini kurması amacıyla yapmıştım. Onun için bu Combine üzerinden bunu yapabileceğimi gördüm. Combine ile basit bir yapı kurdum. Şuradan haber vermesine yönelik bir pass talk subject oluşturdum. Bu onu dinleyenlere haber veriyor. Sink yapabiliyoruz bu objeye. Ve bu sayede aslında şurada update ettiğimde bunu dinleyenler, home view'da bunu dinleyen bir kod var. Şurada olması lazım. Şimdi nerede? Ha, şu. Bak setup binding yapıyorum. Binding'de buna ben bind oluyorum. Herhangi bir müzik geldiğinde bana kardeşim haber ver diyorum. Tak buradan haberini receive olduğunda haberini alıyorum. Ona göre de ekranda işlem yapıyorum. Bunu da bu kodda inceleyebilirsiniz. Güzel kod oldu bence. Yani bunu tabii buna da ekleme yapılabilir ama okeydir. Interactor bu şekilde. Bir kontrolde zaten bir şeyim yok. Burada sadece belki şunlar lokalize olabilirdi. Burada kalmış. Onun dışında sadece haberleşme yönelik bir kodlamam var. Burada arkadaşlar şöyle bir şey yapmıştım ekstradan sadece. Bakın burada Presenter'da View Home Detail demişim mesela. Burada aslında ben bu View'dan kodlamamı yaparken View'un da önüne aslında bakın View to Presenter Home Detail. Ya aynı gerçi yok. Oradan haberleştirmişim. Ben aslında normalde View'la View Controller arasında da bir katman yazmıştım ama çok fazla Tersine kod olduğunu düşündüğüm için vazgeçtim sonra. Sonra burada Home Detail View'un UI binding'ini yapıyorum. İlgili işlemlerimi bağlıyorum. Presenter aç, presenter işte kapattığında ekranı kapatmaya yönelik bir kod yazmışım. Bakın hani demin demiştim ya, kendimi öldürmem gerekiyor o presenter kodunun olduğu yere. O kodu kapatacak, hani kaldıracak bir kod yazmışım buraya. Sonrasında devam ediyorum. Biraz tersten başladık ama olsun. Router katmanımız. Router katmanımızda da aslında şu Home Detail View'u şurada şey yapabilirim. Şöyle yapayım. Hop, sen çık oradan. Sen gel. Şunu sabitleyeyim şuraya. Anlatırken kalsın en azından orada. Şöyle. Görelim gül şemalimi. <laughs> Şöyle siz de göreceğiniz şekilde ayarlayayım da. Heh. Ondan sonra arkadaşlar ne ha, router'ı söyledim. Router'da yine speak bir create. Aslında normalde o build demiştik orada. Ben bunu sonra create modüle çevirdim. Create modül olarak düşünmüştüm. Buna hesap kurgulandım ondan sonracıma. Ya işte arkadaşlar, işte bazen dediğim gibi bu kısımları daha böyle iyi yapabilirdik ama şart böyle oldu diyelim, böyle yapın. Ben dediğim gibi siz fixlerinizi açayım. Normalde aynı olmalı bunlar. View'larda, constant'lar daha sağlam. Bunlar daha iyi olmalı. Bu biraz daha benim açıkçası biraz kendi isteklerimi yapma. Learning'den ziyade biraz daha kafamdaki işleri birleştirmek gibi düşünebilirsiniz. Aslında çok güzel dediğim gibi ilerledim de burada bu kadar kaldı diyelim. Devam edeceğiz umarım. Sonra burada arkadaşlar şu aşağıdaki speed rate yapmak için bir tane komponent kullandım. Bottom sheet speed adında. Bunu da speed rate view controller diye ayırdım hatta. Bu aşağıdaki logic'i yapmaya yönelik şu işlem için. Bunu burada ayırdım. Kendi kodlarımı burada hazırladım. Bu speed rate'in yine burada bir snap kit kullandım mı? Yok, burada snap kit kullanmışım aynen şunu yapabilmek için. Şu sağda collection view yapmışım şu şekilde bağlamayı. Bunları da bir enumeration'a bağlayıp burayı tamamlamışım. Sonrasından aynen buna bastığında speed rate'i verdik. Sonra navigasyon işlemi sheet'i açması için bu kodu vermişim. Onun dışında arkadaşlar back down yukarıdan back butonu kodu vermişim. Burası bu şekilde. Presenter zaten 3 aşağı artık hepiniz bunu anlamış oluyorsunuz. İşte butonlara basınca neler yapacaksın, nereye gideceksin, hepsinin yönetimi burada yaptık. İşte peek yap, geri gel, sheet'i aç. Ondan sonra start music yap, close yap. Bunların hepsini burada karar verdik. Bu initial load'lık logic'leri. Şu an mesela ilk yerine herhangi bir başlamış varsa bunu kontrol etsin vesaire. Add library backend'e eklemesi, database eklemesi için olan kısım. Bunlar da burada bu şekilde arkadaşlar entegre edilmiş. Yani 3 aşağı 5 yukarı kafanızda zaten bütün logic'ler oturuyor. Burada add library işte backend database ekleme. Yine benzer kullanım. Weak var olarak view komponentini view ile alakalı bir işleme ayırdım. Diğerlerinin hepsini let olarak tanımladım.
Hem daha performanslı olmasını düşündüğüm için dediğim gibi view ile alakası olmayan bütün objelerimi let tanımlayıp performans arıyorum ben. Son olarak da yani let dedim, constant tanımlıyorum aslında. Son olarak da arkadaşlar, burada benim ana komponentimin hangi işin nerede yapacağını, presenter view hareketleri, view presenter haber veriyor. Bu şekilde bunları tanımlamış oldum. Dediğim gibi bunu tekrardan, ay ne oldu? Bir önceki videolarda göreceksiniz. Bunu anlattım. Bu template olarak zaten buradan bu kodu bulup bu template'i çalıştırabilirsiniz. Diyorum aslında home detayda bakın da bu kadar kolay anlattık ama <laughs> benim için yorucuydu ama bu kadar. Yani şurada komponentin hazırlaması vesaire sevgili arkadaşlar. Umarım dediğim gibi bu kısımdan da kafada bir fikirleme, anlamlama olmuştur. Özellikle home detay benim daha çok sevdiğim, daha çok logic'in olduğu sayfa, home'dan ziyade home biraz şey kaldı ama bu noktada arkadaşlar sizin de yine gördüğünüz bir şey olursa home detay sayfası içinde bir PR atıp bir hareketlendirme yapıp arkadaşlar konuşabiliriz. Tekrardan arkadaşlar teşekkür ediyorum. Yani uikit serisi burada şu anlık tamamlandı diyelim. En azından sonunu koymuş olduk. Yine bir takım hareketlerle devam edeceğiz ilerleyen raddede. Şimdiden arkadaşlar sizin de benim de hepimizin eline emeğine sağlık. Umarım dediğim gibi buradan bir şeyler çıkartıp kendine devam edecek katmanlar çıkarmışlar. Aslında bayağı şey yaptık da sonunu biraz daha iyi bağlayabilirdik. Böyle olsun. Devam edeceğiz. Teşekkürler arkadaşlar.